Eller operasyonu olduğu zaman İtalya'yı Türkiye'ye örnek gösterenler lütfen şu anda da Türkiye'de Temiz Eller operasyonunu yapanlara saygı duysunlar. Saygı duysunlar. Geçen akşam bir televizyon kanalında bir gazetenin bir mensubu ta İtalya'ya gitmiş. Kimi bulmuş? Temiz Eller Operasyonu'nun savcısını bulmuş. Onunla söyleşi yapıyor. Ne kadar güzel. Tamam da benim ülkemde bu operasyonu yapana da saygın olsun. Niye ona durmadan vuruyorsunuz? Bırakın bakalım nereye varacak bu işin sonu. Rahat olun. Anadolu'da güzel bir söz var. Abdestinden şüphesi olmayanın namazından şüphesi olmaz. Mesele bu. Onun için kimse eğer senin geçmişinden bir sıkıntın yoksa anından da sıkıntın olmasın. Ve hukuk içinde bu işler evvelallah yürümelidir. Ve biz bugünü düşünmüyoruz. Biz torunlarımızın yaşadığı Türkiye'yi düşünüyoruz. Bu bizim için çok önemli. Onlara bizim bırakacağımız Türkiye çok önemli. O Türkiye tertemiz olmalı. O Türkiye pırıl pırıl olmalı.